Değerli iş ortaklarımız merhabalar. Birikim Hırdavat, Safran Ankara Bölge Bayi Taner ben. Sizlere bugün firmamızın dillere destan ürünü, marka değerimizi ön plana taşıyan Anafor 12/17 halı ve koltuk yıkama makinesini tanıtacağım. Daha önce de bir tanıtımlarımız olmuştu ama bugün biraz daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Anafor 12/17 Pro makinamız 2 tane 1200 watt gücünde egzozlu motora sahip bir makine. Makinamızın üstünde 1 ile 5 bar arasında su basıncı sağlayan bir su pompamız var. Aynı zamanda bu makinayı diğer makinalardan ayıran bir özelliğimiz var. Biz evde, örnek veriyorum, çamaşır makinesine çamaşır koyduğumuzda makine ilk önce suyu alıyor. Aldığı suyu da ne yapıyor? Hepimizin bildiği gibi ısıtıyor. Yani çamaşır makinesindeki mantık suyu ısıtarak çamaşırı yıkatmak. Sıcak suyun vermiş olduğu daha temiz bir ürün ortaya çıkarmak için bizim bu makinamızda da rezistansımız var. Suyu 40 dereceye kadar ısıtma imkanına sahip. Makinamızda 17 litre kirli su haznesi, 12 litre temiz su haznesi bulunmakta. Temiz su haznesine aynı zamanda kullanmış olduğumuz işte halı, koltuk yıkama için kullanılan kostik özelliği olmayan, fazla köpürmeyen şampuanlar tercih edilerek bu makinede bunu kullanabiliriz. 12 litre temiz su haznemiz var dedik. Ne kadar deterjan koymamız gerekiyor? Genelde sorulan sorular bu. Kullandığımız deterjana göre değişiyor ama bize göre işte tabiri caizse bir çay bardağı deterjan koymak detaylı bir temizlik için, güzel bir temizlik için yeterli. Makinamızla beraber standart olarak 2,5 metre boyunda hem emiş hem de su hortumumuz bulunmakta. Çok basit bir montaj yöntemiyle makinamızın işte elektrik süpürgelerinde olduğu gibi emiş ağzı, su hortumunu su soketine takıyoruz. Hızlı geçme soket sistemi vardır. Yani herkes kullanabilir. Geçtiğimiz günlerde de hiç makinayı bilmeyen bir bayan arkadaşımıza biz bu makinayı anlattık. Kendisi ekstra bir iş yapmak istediğini söyledi ve bu makinayı bizden satın aldı. Kendisine de burada iş yerimizde Birikim Akademi'de eğitimlerimizi vermekteyiz. Makinamızın yanında çıkan standart olarak sadece bu çıkar. Yani hani bunun adı da koltuk yıkama aparatı. Bunu taktığımızda yine hızlı soket sistemiyle makinamızın tetik kısmına kadar suyu getirebiliyoruz. Tetik kısmından koltuğu yıkarken yapmış olduğumuz videolarımızda da göreceksiniz. Su bu ağza kadar gelmekte ve gelen su 40 derece ısınmış sıcak bir su. Bu makinayla genelde işte koltuklarda çok fazla lekeler oluyor, mürekkep lekeleri oluyor vesaire oluyor.
Daha önceden işte evlerde de başımıza gelir ya, çocuğumuz alır kalemle koltuğu kirletir, pastel boyayla çizer. Sıcak su tek ilacı ve şampuanımız ve makinamız iyi olduğu sürece çıkmayacak leke yok. Ola ki çok fazla ciddi derinlemesine lekeler var. Tabii ki makinamızın yetmediği yerlerde olacaktır. Bunun için eskiden hep söylüyoruz ya, çitileme yöntemi. Annelerimiz evimizde koltuklarımızı, halılarımızı çitilerlerdi. Bunun için de bizim yine önerdiğimiz polisaj makinesi dediğimiz, aslında otomotiv sektöründe kullanılan, otomotivcilerin kullandığı pasta cila için, araçları parlatmak için kullanılan bir makine var. Devir ayarlı. Bu devir ayarlı makineye biz kendi üretimimiz olan bir fırça imalatı yaptık. Bu fırçamızın sadece orta göbek bölgesi döner ve etrafa su sıçratmaz veyahut da sabunlu bir bölge varsa sabunu etrafa sıçratmaz. Bu makine sayesinde de, bu fırça sayesinde de çitileme işlemini rahat bir şekilde yapabiliriz. Çok güçlü bir emiş sistemimiz var. Temiz su ve kirli su haznesine sahip dedik. Bu makinayla birlikte halı yıkayabilir miyiz? Evet, yıkayabiliriz. Bu makinamızla beraber bizim yine üretmiş olduğumuz plastik emiş ağzına sahip ve alüminyum emiş ağzına sahip iki tane ayrı üretmiş olduğumuz halı yıkama aparatımız var. Bu aparat sayesinde de evlere koltuk yıkamaya gittiğimizde atıyorum 2 metrekare, 5 metrekare, 4 metrekare halıları, paspasları vesaireyi işletmemize getirmeden, fabrikamıza götürmeden, yani sevkiyat sorununu ortadan kaldıraraktan yerinde yıkama imkanı sağlayabiliyoruz. Makinamızın emiş gücü çok kuvvetli olduğundan dolayı yani yıkadığımız zeminler çok böyle aman aman böyle şırıl şırıl sulu kalmıyor. Normal bir 30 derece, 25 derecelik bir oda sıcaklığında 2 saatlik bir kuruma süresiyle ürünlerimiz hemen kuruyor. Anafor 12-17 dillere destan makine dedik. Türkiye'nin en çok satan makinesi dedik. Bütün imalatını yine kendimiz yapıyoruz. Gövdesi rotasyon presten oluşmakta. Yani tek parça, rotasyon ne demek? Tek parça bir gövdeye sahibiz biz. Yani atıyorum o parçayı alayım birleştireyim, onu alayım birleştireyim diye bir şey yok kesinlikle. Tek parça bir gövdeye sahibiz. Bütün her şeyini kendimiz imalatını yapıyoruz. 12 litre temiz, 17 litre kirli su haznesi var dedik. Makinamızın 40 santim eni, işte 67 santim genişliği, 60 santimde yüksekliği var. 23 kiloda bir ağırlığı var. Yani çok basit, oldukça rahat kullanılabilen. Ben size bunu da göstermek istiyorum. Şunları bir çıkartayım. Çok basit bir sökme takma işlemiyle bunları da buradan yerinden ayırabiliyorum. 2,5 metrede hortumumuz var demiştik.
Bu makinamızın ağırlığı işte bu. Çok rahat bir şekilde kaldırıp kullanabiliyorum. Makinamızla beraber standart enerji kablosu 5 metre. 5 metre bir kabloya sahibiz. Onu da buradan size göstermek istiyorum. Biraz dağıttım, kusura bakmayın. Şimdi bize sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Bu makinenin arkasında görmüş olduğunuz iki tane tahliye hortumumuz var. Suyu nasıl boşaltacağız? Kirli su haznesini makinayı devirip mi boşaltacağız? Hayır, öyle bir şey yok. Hem temiz su hem kirli su için suyu boşaltmak için haznelerimiz var. Yani hortumlarımız var, tahliye hortumlarımız. Bu büyük olan hortum çok basit bir şekilde yerinden sökülüp üstündeki tıpayı açtığımızda işte temizlik yaptığımız yerdeki herhangi bir su giderini, banyodaki su giderini şu anda da görüyorsunuz. Bu da iyi bir örnek oldu. Testlerden sonra kalan su içerisinde. Temiz su kaldı içerisinde, ne yapmalıyım? Ağır oldu makine, 25 kilo. İşte 12 litrede su var. 30-35 kiloyu aldı makine. Kaldıramıyorum. Bunu da bir güzel buradan boşaltıyorum. Bunu da gördük. Çalışma esnasında kirli su haznesinde dolan suyu dolduğunu fark etmedik. Bu sefer ne olur? Ne olacağını size söyleyeyim. Bizim burada bir tane emniyet tahliye boşaltma yerimiz var. 12 litre temiz su var dedik ama biz suyu ekledik. 12 litre daha ekledik. 17 litre kirli su haznemiz var. Dolayısıyla suyu da boşaltmadık. Makine bu suyu nereye atacak? Tabii ki dışarı atmak zorunda. Unuttuk. Buna çok dikkat etmeliyiz. Kullandığımız yerlerde işte bu makine evde salonun ortasında, odada veyahut da yatak odasında yatak yıkarken yerde duruyor. Suyu buradan tahliye ediyor arkadaşlar. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. 17 litre su haznemiz var, kirli su haznemiz var. Bu dolduğunda buradaki tahliye musluğundan, hortumundan tahliyesini yapmak zorundayız. Anafor 12 17 Pro Türkiye'nin önde gelen lider firmaları Safran Makina'nın üretmiş olduğu nacizane bir makinedir. Bütün halı yıkama, koltuk yıkama sektöründe bulunan değerli iş ortaklarım makinayı zaten tanımaktadır. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Değerli iş ortaklarım, beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.